Derneğimizin ikinci geleneksel birlik, beraberlik ve dayanışma yemeğine hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Banazlı şehidimiz Özcan Kaya ve tüm şehitlerimize, depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Dostluk köprülerinin atıldığı, sıkı bağların kurulduğu, birlik, beraberlik, dayanışma yemeğini ikinci kez beraber olmanın gururunu yaşıyorum.
Banazlar Eğitim, Kültür ve Dayanışma Derneği olarak bizler bu topluluk içerisindeki birlik ve beraberliğin güçlenmesi adına çalışmalar yürütmekteyiz. Sizlere de bu gecemize katılarak vermiş olduğunuz manevi katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Derneğimizin faaliyetlerinden Dernek Başkanımız Ramazan Özkan ve beyefendi konuşmasında bahsetti. Bizler bu alanda ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Sizlerden de bu çalışmalara gönlünüzle katılmanızı rica ederiz.
Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanı, siyasi parti çok değerli temsilcileri, bu gecenin asıl kahramanı olup buraya gelen, bu derneğe omuz veren değerli Banazlı yoldaşlarım, yol arkadaşlarım, hemşehrilerim hoş geldiniz. Bakın isminde ne diyor çok güzel. Geleneksel birlik ve beraberlik. Bakın 6 Şubat depremini yaşadık. Bu on binlerce kardeşimizi kaybettik. Uşak Kuvayi Milliye şehri olduğunu 6 Şubat'ta tüm Türkiye'ye ispatladı. Birlik beraberlik her ilçemizde ateşleyerek oradaki vatandaşlarımıza yardım elini amasız fakatsız siyasi parti gözetmeksizin yardım etti.
Ve toprağı verimli, suyu güzel, havası güzel, insanları mert Banazlı kardeşlerimiz, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bizim ilçelerimizin içinde en güzel ilçe hangisi derseniz haksızlık etmemek lazım, Banaz'dır.
Derneğimizin bu sene ikincisi düzenledik inşallah. Bundan sonra da tekrarlarını Allah bize nasip etsin. Banaz'ımız Uşağımızın en büyük ilçelerinden biridir. Derneğimizin kurulduğu günden beri derneğimize elimizden gelen yardımı yapmaya gayret ettik. Bundan sonra da inşallah derneğimizin yanında olmayı taahhüt ediyorum. Banaz'ımızı geliştirmek için elimizden gelen hizmetleri de yapmaya devam ediyoruz.
Daha çok şeyi hak ediyor ve bu şeyi de plaketle kendisine takdim ediyoruz.
Sayın Vekilim buradasınız efendim.